Hem Karma hem Nautilus ikisi de otofil.
Tell me where the first light is, and maybe I
Evet.
Ama sanki Nautilus oynamak daha kolay gibi ya.
Aa, geçenki Rengar lan bu Varus.
Nah.
Bu boostlanıyor mu bu account? Adam ya o her
Galiba harbiden öyle ya. Gragas oynuyor, Alistar oynuyor.
şeyi oynamasının imkanı yok yani bu adamın.
Yani yok bence de.
Kim?
Yone oynuyor, Rengar oynuyor.
Kim o?
Varus.
Bubble Kanos.
Dün benim maçıma gelip Sylas jungle yaptı.
Ya bu adam premium artı çarpı plus şey almış.
Star ends.
<laughs> Boost.
Yani harbiden yani
12 kişi adam boostlamaya çalışıyor.
<laughs> her şeyi oynuyor adam yani, inanılmaz ha. Ama yok şu anda yayına bakıyor lan herif.
Harbi mi?
Look at all these happiness in the
Kesin Türk biri 10 euro için.
Yayına bakıyordu lan.
Nice.
Suck it dude, bubble! Bubble suck my cock bro, you fucking piece of shit.
Q basması daha iyi oldu.
Aa harbiden adam ekleyip şeyden de sövmüş sanki böyle
Wanna see something?
Ben bir analiz
40 dakikadır oynuyor.
Evet.
yapıyorum abi, bir dakika.
Memo Discord'dan çıksana.
Anybody want to join the dark side? Nah.
Let's go.
Eh, I tried.
Bir Q daha.
Ben dedim abi. Xayah OP ya.
O ne lan? Allah.
Never fall. I don't do friendship.
Oy. Okey, o kill de karmada kaldı. Güzel bence.
Abi bak bugün 12 win streak geliyor. İnanmayan yayınına terk etsin.
İnanmayan çıksın abi. 12.000 streak'e inanmayan tayfa. Bunu kesemez mi Fiddle'da?
Karşı support mid'e geldi de o yüzden. Şu an abi seni WhatsApp'tan arıyorum abi. İnanmıyorum.
Oy ama yani bu Nautilus kim ya?
Lan.
Ben oynuyorum şu an Nautilus.
Latin version Nautilus account.
Varus'un flash'ı gelmiş ya onu. Aa, oy. Oğlum bu Nautilus ne harbi?
Onur izliyor mu?
Wanna see something?
Evet.
Aa Onur. Kıskanıp geldi bak. Dedi ki o bu Nautilus ne oynuyor diyor şu anda içinden.
O otofil bir de ha.
Biliyorum.
Onur ben oyundayım. Dikkatini dağıt.
İyi değil mi yani çocuk?
Every light goes dark.
Mesela ben Nautilus'ta özürlü gibi hook atıyorum. Bir level Ashe beni kesiyor.
Oo. Atmayacaksın.
Güzel.
Ama eşim bile bu da çok OP ya. League of Legends tarihindeki en güçlü seviye.
Evet. Ben böyle özürlü gibi hook atıyorum bir de direkt ölüyorum yani.
Oğlum şu kelimeyi kullanma lan.
Ne?
Benim gibi özürlüler için.
Ya oğlum bilerek mi yapıyorsun?
Neyi? Lan ne oluyor kaynağı?
Aynı duvarın içine girdi.
Arafta kaldı lan kaynak.
Onur sence Memoli gayrı maçta ne oynuyordur?
Şu an mı?
Ben yokum maçta ya.
Hı hı.
Oy.
Yoksa tryhard oynasam.
<laughs>
Hani bir şey demişti ya röportajda, hani benim geldiğimi unutmasınlar. Ondan beri maç kazanamadılar.
Yok lan kazandılar oğlum.
Hayır.
Lan kazandılar. 1-1 bitti geçen hafta adamların.
Good is subjective.
Tamam işte. Ivy'yi yendiler. Ondan sonra bir daha kazanamadı adamlar.
Yani kazandı kardeşim. Ben yalan mı söyleyeceğim sana?
Sen bilmiyorsun.
Bak açıyorum hangi maçı yenmişler? Beşiktaş'ı yenmişler.
Ah, Nautilus ama çok mu trolledi burayı ya? Karmayı hook atmaması lazımdı da shutdown aldık, okey oldu. Bu adam neden fed oldu bir anda?
Harbi ya.
Bu kesin boostlanıyor bu arada bu Varus. Adamın 20 tane premium artı eksi booster'ı var.
Bakayım.
<laughs>
Bakayım ben tanırım.
Ya Bubble, ya adam gerçekten dünyanın en yetenekli oyuncusu ve her şeyi oynayabiliyor.
Göster nickini.
Ya vallahi
Göster bakayım varısı nickini.
benim iş yerimle bir bağlantısı yoktur bilinirsin.
Ya göstermiyor da ya yayın aç.
Bir dakika dur, bir şey oluyor ya. Bubble Kanos.
Bab bab bab.
Memo senin mi bu?
Oh,
Kahvaltı yapar mesela, anladın mı?
going to work.
Ben vallahi doğru. Ben sabah akşam
Önemli olan mesela soru şu şekilde olmalı. Ben sabah 8'de uyanıyorum, gece 12'de yatıyorum. 11'de zurna dürüm yiyebilir miyim diye soracak olursa hayır derim.
O zaman şey yanlış biliyorsun. Akşam mesela 8'de kahvaltı yapan birine laf atmamak lazım.
Every hero.
Ya adam 8'de uyanıyorsa akşam o zaman kahvaltısını yapar kardeşim.
Önemli olan yedikten sonra kaç saat sonra uyuyacağı.
E tabii yani.
Şey de değil yani. Hani millet şey sanıyor.
And now for the
Gece yemek yemek sıkıntı ya.
Soruda yeterince bilgi yok. Hı.
Gece yemek yemek sıkıntı ya. Onu şey sanıyorlar. Ha, sıkıntı değil aslında yapmadan önce.
Akşam kalksan da
Yatmadan önce yemek sıkıntı. Gece
ya o da
Evet çünkü
yemek yemek değil yani.
sıkıntı değil de.
onun sebebi şey
Bu ne lan? İyi mi?
metabolizmayı çalıştırıyorsun mesela. Yani öğütmeye çalışıyorsun bir de uyuyorsun. O sırada tam sindiremiyor yani. O da yağ olarak geri dönüyorsun.
Ya öyle bir şey olabilir mi ama Emin?
ama yoksa yani ikisinden de aldığın şey aynı.
Ah be oğlum. Buraya yardım lazım. İrelia, İrelia yardım et.
Gece.
Oğlum minyon kesiyor hala herif la. Yardım etsene çocuklara.
Hey çocuklar.
Bence İrelia Memoli gayrı ya.
Evet senin face mi?
Ersin hater ya Memo, o normal yani.
Yo yo, ben Ersin hater değilim ya.
Aynen.
Ben kimsenin hater değilim. Ben LoL seviyorum.
O Zed'in hater'ısın ama.
Lan niye çıkıyorsunuz? Hello. Ne yapıyorsunuz?
Burada biyoloji konuşulmasın ya.
Oğlum bizim Nautilus ne böyle ya?
Ben fakir kalıyorum.
Harbiden ha kalktı. O bir böcek ya. Bu nasıl bir değil o. Oy.
Mama, mama ne yaptın? Göt mü oldu?
Lan dolar artınca o da artıyor. Dolarla eşit artıyor.
Tamam da şu an Mufasa karlı değil mi?
Değil.
Yok, aslında karlı çünkü vergiden düştü.
Yok, vergi de aynı olacak.
Hani ekstra vergi eklendi muhabbeti var ya.
Tamam, o ekstra vergi eklenmiş hali.
Eklenmiş abi o zaman. O zaman. Daha değişmiş.
Hani belli bir fiyatı geçince ekleniyor.
Kartlar yeniden dağıtılıyor o zaman.
Oy.
Bizim Kaptan Jack Sparrow nerede?
Da bir şey yap Fiddle, Q at şuna la.
Fate is cold and dead and awesome.
Ya siktir git. Ya aptal. Mal. O tarz bir item.
You're the first stop
Hı?
Oo.
Yes sir. Yes sir.
Abi takım nerede Nautilus falan?
Düşün. Memo söyle.
Ya öyle olmaz. Yok.
Şey, Memo söyle kişiyi.
Uğraştırma beni.
Memo daha iyi tanıyor ya tayfayı.
Memo kişi tayfayı söyle.
Everyone thinks
Farfetch, Farfetch. Herkes çıksın.
Oy.
Hadi Memo söyle. Ama daha onu bilemiyor. Nasıl?
Bence
Yat oğlum aşağı.
düşünüyorum.
Öyleyse varım. Algos, Warner.
Warner, sen, Davut. O da önemli bir,
Mustafa mesela.
Safi, please. You know I don't like
o da incelenmesi gereken bir durum.
Aa!
En düşükten yükseğe sıralama yazmış Savior.
Öl! Öl lan! Oğlum herif Trump girdiği için ölmedi ya. Davut'un aşağısına koyun. Aa, boş boş sorular sormayın artık ya, IQ IQ yani.
Abi IQ sıralaması
Lütfen yani gece gece content. Oy oğlum bizim Nautilus ne böyle?
Ben gidiyorum ya.
O Warwick neden ölmüyor ama asıl en büyük soru bu galiba.
Harbiden adam hiçbir şey olmamış gibi yürüdü lan sadece. W mu bastı, E mi bastı?
Memo'nun gameplay desem. Oğlum leşsin lan. Çok kötü bir oyuncusun sen.
abi ne alaka, ben yine değilim ya.
Too much love when you've got a cloak making goddamn mad.
Lan kule Warwick'in ultisi duruyor galiba değil mi?
Geçmiş.
Şöyle doşlayalım. Öl lan. Nice.
Abi Raven'ı
Oy, at başlığına Memo'nun içinden girdik çıktık, kafasını koparıp kanatlarını şey yaptık.
Abi ben karşı değilim. Tekrar söylüyorum.
Mesleği klavyeye tıklamak olan insanlar neden IQ sıralıyor? Bilgisi olan var mı demiş. Tesla'yı 50 kere soran arkadaş.
<laughs>
<laughs>